Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adopt Me oynayacağız. Adopt Me'de güncelleme gelmiş, ona bakacağız. Bildiğiniz Scooby-Doo. Zaten bilmeyenler yoktur. Şuradan hemen şey oluyor. Ama ben aldım o Scooby-Doo'yu. Ben size hemen göstereyim. Heh. Şurada karavan falan var. Görev karavanı. Şurada Scooby-Doo vardı. İşte onunla konuşuyorduk. Sonra da şu araba geliyor konuştuktan sonra. Sonra da gidiyorsunuz şeye. Ha, kampa gidiyorsunuz. Şöyle şöyle. Ha. Şuradan geçmiyor. Ah. Ah. Ne oldu? Hayır. Bana reset karakter deme. Bana reset karakter deme. Aa, tamam. Şimdi arabanız buradan geçmiyor. Şöyle gitmeniz lazım. Şurada bir tasma oluyor. Bu tasmayı alıyorsunuz. Sonra da şöyle geliyorsunuz. İki araba birbirine girmiş. Şöyle. Gidemiyorum. Ha. Sonra da ah. Ha. Sonra da geliyorsunuz, geliyorsunuz. Ha. Buraya geliyorsunuz. Scooby-Doo'nun işte köpeği falan vardı ya, onu veriyorsunuz. Sonra da o sizin köpeğiniz oluyor. Sonra da böyle köpek böyle ücretsiz uçma şeyi var. Sonra da böyle şöyle yürüyebiliyor. Bunlar hep ücretsiz. Hatta şu eve gidelim. Ben ne diye sormuştum.
Şey petlerle gidiliyormuş. Şöyle. Şöyle şöyle. Heh. Ama evin içi boş. Böyle bir güncelleme. Ben bir şey deneyeceğim. Doldu. Ben bir şey deneyeceğim. Bir şeye bakacağım. O yer neredeydi ya? Ha şurada daydı. Onu geçmişim. Stop video diyelim. Şöyle tırmanalım. Şuraya girelim. Şu da ücretsiz olmuş mudur ya? Yok, yine Robux'lu. Aynen. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Benim Robux'um yok. Robux almaya çalışıyor. Bu ne? Bu ne? Şu ne? Bu ne? Şöyle atlayalım. Hoplaya, hoplaya geliyordu. Çok hızlıydı. Ve ha, şundan bir tane alayım mı? Ya da şundan. Bence almaya gerek yok. Bir zaman ben de Robux alacağım. Neyse. Bir karakter yapalım mı? Karakterimiz adı. Neyse, burada videoyu bitirelim. Karakter falan yapmaya da gerek yok. Videomuz da bu kadardı. Güncellemeyi gösterdim. Gel video. Ama arabasını da veriyor. Ama bu gidiyor. Bu uygulama güncelleme falan gidiyor. Kaç günde gideceğini bilmiyorum ama bu uygulama falan gidiyor.
Sonra da Scooby-Doo gidiyor elinizden. Ama hediye falan galiba kalacak. Hediye verecek. Şöyle. Ya ben arabayı kullanmayı bilmiyorum. Bu yerlere giremiyor bu araç. Niye ya? Neyse. Değişik oldu. Bir de böyle kaykay var. Ha, bir şu pembe kaykayı sat. Neyse, videonun sonuna geldik. Videomuz da bu kadardı. Güncellemeyi gösterdim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.